Ee, şimdi bu cheesecake'ler biliyorsunuz ciddi anlamda maliyeti çok yüksek. Yani bir dilimini artık böyle hani otuz kırk lira hayal yani, o fiyata yiyemiyorsunuz asla yani. Ee, şöyle aşağı yukarı hesaplama yaptığımızda e, on iki kişilik bir cheesecake yapacağım ben. Yani ince dilimler doğrarsanız on iki tane çıkıyor, doğramazsanız sekiz tane çıkıyor. sekiz kişilik e, cheesecake yani şöyle hesaplama yaptığımızda maliyet olarak hani taş çatlasın yüz yüz elli liraya geliyor. Ama normalde bir dilimi artık yetmiş seksen lira, öyle düşünün. E, peyniri içinden çıkardığımız için bir tık daha fiyat düşmüş olacak. O yüzden gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz tam malzeme efendim geliyor. üç su bardağı süzme yoğurt, üç adet yumurta, bir limon rendesi, iki su bardağı şeker, bir paket vanilya, dört yemek kaşığı un. Ee, alt tabanı için ise yulaflı bir bisküviye ihtiyacınız var. altı yemek kaşığı tereyağı ile buluşturacağız. Sosu için iki yemek, e, pardon iki su bardağı e, limonata evde hazırlamış e, olduğunuz olabilir, hazır da olabilir. Ve zerdeçal kullanacağız ki rengini biraz daha sarartmak için. Yine üzerine nane yaprakları ve limon kabukları ile birlikte böyle şık farklı bir sunum yapacağız sizler için Allah nasip ederse. Şimdi orada <clears throat> tereyağımız hemen erisin.
Hemen tereyağımı eritiyorum, getiriyorum sana.
Ben de şu bisküvilerimi koyuyorum. İki şey
Sosum, tereyağı.
kelepçeli kalıbım.
Ha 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 şey.
Ha,
Ee...
ah, <laughs> Serpil öldüreceğim beni.
<laughs>
Şu şok olmaz şeylerin yok mu, beni bitiriyor ya.
Gözüne baktım.
Ee, anladı o benim neye baktığımı da.
Evet.
Direkt yakalar. Kaçmaz ondan. Ke- kek kalıbı e, yandan dediğim gibi bizim gibi şeyli olursa açıp kapamalı çok daha rahat e, yapabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz yan tarafları bozulmadan böyle tertemiz durması gerekiyor. Evet, bisküvileri koydum. Sanki bisküvi bir tık daha mı olsaydı diye düşündüm.
<laughs> Az gibi mi geldi?
Evet, zeminde az geldi de.
Dur hemen bakarım şimdi ben sana.
Kalıbımız bir tık büyük çünkü.
Bir hissettim ben, fark ettim senin hissettiğini.
Aynen. Ha, süper.
Bunu şimdi altına folyo kaplayacağım Nermin. Çok güvenmiyorum ona ya.
Tamam, şu yanları evet.
Hı hı.
Getir ben kaplayayım sen bisküvini getirene kadar.
Al canımın içi.
E, alüminyum folyo zararlı, evet biliyoruz ama e, biz içine koymayacağız. Sadece dışının sıcaklığını ayarlayacağız.
Bir de damlatmaz da hem.
E, bir tane daha bu boyda verirsen bana.
Evet, aynısını yapacağım şimdi canım içi.
Hı hı.
Çok zor da kalmadıkça biz de kullanmıyoruz açıkçası artık mutfakta. Anca böyle işte e, bu tarz yaptığımız keklerde kullanılıyor. E, pişirme kağıdı koyduktan sonra böyle dışını iyice kaplamanız bizim için yeterli. Hem de e, sıcağı da biliyorsunuz tutuyor.
Bilmeyeceğiz ya.
Asla gıdayla da teması yok. E, normal kelepçeli bir kalıbın içerisine önce pişirme kağıdı serdik. Dışını da folyo ile toparladık. Evet. Hemen alalım onu da.
Şöyle şekli.
Aynen üç paket koyacağım ben. Benim çünkü birazcık gözüme büyük geldi. Yağ yeterli olacaktır. Çok fazla yağlı olsun istemiyorum.
Evet evet kaçırdım onu şu an.
Bisküvi oranını hani ne kadar seversiniz? Ben tabanda biraz fazla bisküvi seviyorum sanırım.
Gezdireyim ister misin?
Onu da dök. Hepsini bir yapalım.
Ha, oo.
Yumuşatsın. Evet, bakın böyle erittiğimiz tereyağı bisküvilerle buluşturdu Serpil.
Canım.
Şimdi bunu da kapatıyoruz. Yap Nermin.
Yap Nermin. <laughs> Yap.
Yap Nermin.
Deme deme sen öyle deme.
Geliyoruz. Bismillah. Evet, şöyle yavaş yavaş.
Oh. Savaşı kazandım.
Kazanan ben oldum. Evet, büyük bir imtihan. Sanki inşaat çalışmış. Yüksel ya, bir git. Bir git ya, robot ayrı sen ayrı. Tut.
Ver canım benim.
Evet. Şöyle bakın, çok güzel bir krema haline geldi. Bunu bu şekilde iyice zemine oturtacağız. Yani bir taban yapacağız. Şimdi içine hazırlarken bu dolapta bekleyecek aslında. Bir tık sertleşecek. Üzerine döküp fırına vereceğiz. Ama tabanını çekmesi gerekiyor. Ama şu an bile tereyağı güzel çekmiş gibi gözüküyor yani. Bir çay bardağı veya bir su bardağıyla böyle bastırdıktan sonra eşit her yere gelecek şekilde görülebiliyor mu? Evet. Şöyle. Hı.
Bunu alayım ben.
Aynen. Şekillendirmemiz gerekiyor. E, maliyet olarak dediğim gibi çok daha uygun fiyata gelecek. Kaşık versene bana. Bardak ufak geldi.
Nasıl istersen. Al canım.
Ya da spatula ile de iyi oldu. Şöyle sağlam, sert tamperleme yapıyoruz.
Sıkı sıkı oldu bak.
Aynen. Şöyle iyice tamperledikten sonra dolaba kaldıracağız. Evet.
Kenarlarını da düzleyelim. Yarım yamalak iş yapmıyoruz hocam.
Olmaz.
Buyurun Serpil Hanımcığım.
Çok mersi, ben gidiyorum.
Rica ederiz efendim, bizim için keyifti. Şimdi gelelim labnesiz bir iç harca. Nasıl bir harç? Şimdi sizlerle paylaşıyor olacağız. Yine bir çırpıcı lazım bana.
Ee, bunu mu kullanacaksın onu? Ha, onu o zaman.
Aha, bunlar.
Şey daha rahat karıştırır çünkü içinde. Vereceğim.
Yumurtaları tek tek ilave edeceğiz.
Ha, ben de onu alacaktım biliyor musun elimde?
Ben peçete kenarda seviyorum. Ee, tabanını hazırladık. Şimdi süzme yoğurtlu kısmına geçiyoruz. Süzme yoğurtlu kısmında e, labne olmadığı için direkt ilk etapta kaşıkla beraber sıyıralım.
Hemen geldim, buyurun.
Hı. Koyuyoruz böyle. Bakın süzme yoğurdun koyuluğu yetecek. Hiçbir şekilde o aradaki labne peynirini aratmayacak ve hatta belki daha çok hoşunuza gidecek. Ben çünkü cheesecake'de çok tuzlu, böyle labne bir tık tuzlu olayını arttırıyor. Onu hissetmeyeceksiniz bile.
Bir de maliyeti de düşük olacak Nermin böyle ama.
Tabii tabii çok daha düşük olacak maliyeti.
Evet.
üç adet yumurtayı tek tek birazdan ekleyeceğiz kırarak.
Ha. Aynen. Vereceğim. Ona kabuklar atar mısın?
Aynen öyle. Ee, atarım kabukları dursun.
Hı hı.
Ee, üç adet yumurtayı önce bunu çırptıktan sonra ekleyeceğim şekerle. Biraz köpürteyim.
Bu da burada dursun. Ben sosu yapmayı yapayım ister misin?
Aynen olur. iki su bardağı alıyor bu bardak, sakın yanlış anlaşılmasın.
Aa evet, bunlar böyle.
Onu da söyleyeyim. Yavaş yavaş çırpıyoruz. Para bizde diyor değil mi?
Evet, para bizde diyor, dolarları yedin diyor falan diyor, bilmiyorum.
Bugün paradan geliyor.
Bir şey var.
Çağırıyor, enerjiyi çağırıyor.
Bence de çağırıyor değil mi?
Para enerjisini çağırıyor.
Hadi hayırlısı inşallah bak.
Efendim,
Hı.
bu sabahtan beri ağlayan kadın değil miydi? Hep mi ağlayacağız? Arada bir güleceğiz. Efendim bakın, labnesiz muhteşem bir krema elde ettik.
Oo.
Vallahi çok güzel oldu. Hem de daha hafif olacak. Garantisini veriyorum. Şimdi e, Serpil, e, limonatayı aldın, zerdeçalı aldın ama e, isteyenlerin bir miktarda şeker koymalarını söylemeyi unutmayalım.
Evet.
İsterseniz sadece limonata tatlı olduğu için şeker koymanıza gerek yok ama biz böyle bir çay, yani bir çay bardağının yarısı kadar böyle şeker ekledik.
İki yemek, iki yemek kaşığı kadar. Aha.
Ekip arkadaşlarımız şimdi sevmez falan. Öğlene yemek çıkarıyoruz. Ne oldu?
Nasıl kabarmışlar görüyor musun?
Evet, bunu birazcık fırında bekletmemiz lazım ama yağ dondu ya.
Ben hallederim.
Aynen Serpil'im. Bir de tabanı getirirsen gelirken.
Gelirken onu getireyim, bunu atayım.
Gel annem sen biraz
Aynen. Birazcık erisin içeride.
açık sakinleşsin.
Şimdi e, bu sos bu kadar sarı olmuyor maalesef. İçerisine zerdeçalı attığınızda rengi böyle tam limon sarısına dönüyor. Ee, ya ama içinde zerdeçalın olduğunu kimse anlamıyor. Kesinlikle hani böyle ben açık ve net söyleyeyim. Ee, benim çocuklar yemez ama e, zerdeçalın olduğu anlaşılmıyor. O yüzden rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir anne olarak da bunu söyleyeyim.
Böyle nötr bir tadı vardı, aroması var değil mi zerdeçalın?
Kaynadı. Aynen. Bir spatula alayım.
Ben alttan vereyim canım sana.
Bu oldu bence göz göz.
Silikon spatula istiyorsun değil mi?
Ara ara aynen aşkım. Ara ara karıştıralım. Şey olmasın. Topaklaşmasın. Evet şimdi bakın. Bildiğiniz labneli hamur gibi aslında ama maliyet yarıya indi.
Oh.
Çok yumurta yok içinde. üç adet yumurtamız var. Tek tek yavaş yavaş hepsini kırdık. İyice hamuruyla özleştirdik. Şekerini verdik. Süzme yoğurtla birlikte. Şimdi bunu biz pişireceğiz. İçinde yumurta olduğu için toplayacak. Güzelce pişecek. Ee, çok fazla pişirmenizi istemiyorum. Yani üstü böyle e, kararmayacak. Hafif pembeleşecek. Ondan sonra hazır olmuş olacak. Çatlama yapabilir. Yani sıkıntı yok. Sizlerin de çatlayabilir. E, tabii çatlamasa e, profesyonelliktir. O yüzden şöyle bir iki kere vurup düz zemini oluşturalım. Şurasında hamur var, şey kaldı. Onu da şöyle yapayım. Hı. Evet. Çatlamasın. Hı. Ondan sonra önceden ısıttığımız kaç derecelikte? yüz yetmiş gibi bir ayara koyalım.
İyidir.
Altına da su koyalım. Su çatlatmayacaktır. Bismillahirrahmanirrahim deyip geliyorum. Ee, çok sıcak olmasın.
Ötekini de alalım.
Şöyle yüz yetmiş hatta yüz altmış beşe koyalım ilk etapta. Yavaş yavaş pişsin. Zemine su koyuyoruz gördüğünüz üzere bir kasede. Ellerin yanmasın Serpil Kök.
Hemen şöyle yapacağım.
Dur aşkım, elin yanar. Hı.
Hoppa. Tamam.
Evet, ortaya suyu koyduk. Suyun buharıyla birlikte keki pişirmeye bırakıyoruz. Ee, alttan buhar geldikçe kek çatlamasını koruyacak. Çatlamaması için kendini koruyacak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. E belki birazdan ayarını bir tık fazlaya çevirebilirim.
Onu da alalım istiyorsan. Ne dersin?
on beş yirmi dakika sonra. Ee, şöyle göstereyim.
Şöyle bakar mısın?
Bakın şu ortası birazcık e, sallanması gerekiyor. Bu sallanıyorsa pişmi, yani tam kıvamındadır. Hı. Çok böyle taş gibi ise o güzel olmaz, bilginiz olsun. Ben hemen üstüne bunu da dökeceğim.
E, o börek yanmasın Serpil'cim, öyle diyorlar yukarıda.
İnşallah.
Burada iki su bardağı limonata, zerdeçal ve çok az miktarda koymuş olduğumuz şeker. Dilerseniz gerek bile yok aslında. Ama biz e, dediğim gibi birazcık daha tatlı olsun istedik.
Uuu, yıkılsın.
Evet. Bir de e, şöyle söyleyeyim kıymetli izleyicilerim. Gerçekten çok daha ucuza getireceksiniz. İçinde çünkü peynir de yok.
Beş paket bir şey yok.
Maliyet, tabii tabii maliyet olarak beş paket, evet vallahi beş paket, üç paket e, la, labne peynirimiz de yok ve yumurta da yok.
Vallahi dört paket, beş paket. Ha.
altı yedi tane yumurta normalde.
Süzme peynirimiz, şunumuz, bunumuz.
Hiçbir şey yok içinde.
Gördünüz mü?
Gördünüz. E, herkes evinde rahatlıkla cheesecake yapabilir. Birazdan bunu nane yapraklarıyla, limon dilimleriyle süsleyip servise hazır hale getireceğiz.
Bunu ben götüreyim mi, atayım mı?
Aynen, bunu bence bir atalım, bir, bir kaymak tutsun sosu üstte.
E tabii üstünü süsleyelim.
Ama ben çok beğendim. Rengi muhteşem.
Evet. Ellerine, ellerine sağlık.
Rengine bayıldım. Afiyet olsun. Demedim mi Nermin bu tarifi nereden buldun?
Kim, ben mi? Ama şey, itiraf ediyorum.
Dün görünce.
Dün kafa biraz gidikti.
Ha, dün hiç bakmadım bile diyorsun.
Ya yalan yok bak, doğruyu söylüyorum.
Ama ben bunu sana birkaç gün önce atmıştım zaten.
Yani ee, ama şey, hani ben bir son tekrar şey yapıyorum ya.
Evet, şöyle bir buzlukta bekletelim. İyice üzeri sertleşsin. Ee, zaten iç dokusu çok güzel bir kıvamdaydı. Hafiften böyle sallanacak ortası. Muhteşem lezzetler efendim. Şu an e, masada e, ben de sizler gibi masayı böyle gözetliyorum. Alayım Serpil'ciğim. Ellerinize sağlık. Evet, kurabiyeler de tam kıvamında şöyle yapıyorum. Bir tane küçük sinekçik gelmiş. Ayrılmıyor dibimden. E, kurabiyenin güzelliğine bakar mısınız? Bunun ilk sıcağı çıkacak. E, bilginiz olsun. E, fırından çıkar çıkmaz dokunursanız parçalanır. Ve ne güzel oturuyorum değil mi yerimde, böyle sanki hiç benim işim yokmuş gibi. Sinek gittim. Şöyle hemen salatamı. Wow. Wow. <laughs> Evet. Şöyle bir güzel salata yaptık. Onun da şöyle içine kenarlarına gelecek şekilde yoğurdu döküyorum. Böyle pasta kreması gibi düşünün. Şöyle yaydık. Şu kek kalıpları ne kadar çok işe yarıyor. Bakar mısınız sunumun güzelliğine? Onun da üstüne hazırladığım son dokunuş bunlar efendim. Ceviz. Teşekkür ederiz efendim. Layık olmaya çalışıyoruz sizlere.
Şuradan alır mısınız kızlar? Teşekkür ederim. Ekranı boş bıraktım. Çok özür dilerim. Efendim, salata da hazır. Her şey hazır. iki, dört, beş çeşit sizler için birbirinden lezzetli tarifler hazırladık. E, labnesiz bir cheesecake yaptık. Bakın gerçekten çok lezzetli oluyor. E, hiçbir şekilde içinde labne olmadığını anlamıyorsunuz. Hemen yanında çanakların içerisine köfteleri oturttuk. Çok lezzetli bir ana yemek yaptık. Hemen diğer tarafta soğanlı bir börek hazırladık. Elde açtık hamurunu. E, peynirli soğanlı bir harç yaptık. Burada dondurma kaşığıyla tahin kurabiyeler hazırladık. Bir yanda da iki renkli patates salatamızı hazırladık. Üzerini ceviz ve yoğurt, sarımsaklı yoğurtla taçlandırdık. Dün üç kişiye şal, bir kişiye de askılık verecektik. Hemen açıklıyorum. Tek bir tane isim. Hepsi tek kişiye mi? Karar değişmiş gene. Hepsi tek kişiye gidecekmiş. Ee, kim değiştirdi diyor. Öyle bir şey yok diyor. Hı. Ee, Zafer söyledi. Ee, tamam. Ee, bu sadece askılık kazanan diğer üç kişiyi de Nermin'in Enfes Mutfağı'nın hikaye kısmında görebilirsiniz. Eşarp askısı kazanan e, sadece eşarp askısı kazanan hanımefendi Yasemin Bardakçı oldu. Diğer üç kişiyi de hemen şimdi arkadaşlar seçip Nermin'in Enfes Mutfağı'na koyacak. Yüksel kızdı çünkü. Kim söyledi diyor. Öyle bir şey yok. Ben ne dediysem o. Efendim son şifremizi de söyleyelim. Gülümseyin. Efendim son şifre gülümseyin. Ee, Rabbim gülmekten ayırmasın diyoruz. Ee, kaç var? Birazcık o zaman sohbet edelim. Ee, aynen biraz sohbet edelim. Ee, bugünkü lezzetler böyle aslında dediğim gibi beş çayına yakışır ve akşam yemeğine aslında eşlere ne koyacağım diye düşünüyorsanız görmüş olduğunuz üzere çanak köfteyi değerlendirebilirsiniz. Ee, her zaman söylediğimiz gibi efendim bu güzellikler var. Elhamdülillah Rabbim sunuyor ama sevdiklerimiz tabii ki yanımızda olduğu sürece güzel. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyorum. En kötü gününüz bugünkü gibi renkli ve güzel geçsin. En güzel emanetsiniz Rabbime. Yarın saatler on üç sıfır sıfır dediğinde biz Nermin'in Enfes Mutfağı ailesi olarak sizleri evimizde bekliyor olacağız. Allah'a emanet olun.